Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta konuklu bir Brawl Stars ama. Şimdi yanımızda kim var kendisi söylesin.
Poyraz.
Arkadaşlar yanımda Poyraz var arkadaşım. Şimdi onunla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Biz hemen arkadaş olma işlemlerini yapıp geliyoruz. Anında olduk arkadaş. Hadi bakalım. Şimdi çift hesaplaşma diyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Yandık. Bizim düşük kupalı karakterimiz yok. Ha gel. Gel gel gel. Ben sana ne yapacağım biliyorum. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Gel bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz.
Enes çift hesaplaşma oynuyor.
Poyraz. Elmas kapmaca mı? Hadi çift hesaplaşmaca başla abicim. Arkadaşlar güzel bir el olacağına inanıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Poyraz'ın kanalı da var. Onu da aşağıya açıklamaya bırakacağım. Ona da abone olmayı unutmayın.
Enes yüklersen de ben de yük alacağım.
Tamam. Of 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 of. Nani nani. Of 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 tamam. Tamam abi. Ben bin aldım sen.
Ben valla ooo çok iyi yaptın.
Tamam. Ben ortaya dalıyorum valla.
Dur ben alan hasar veriyorum.
Aynen. Tamam arkadaşlar. Yani Poyraz'ın da mükemmel videoları var. O kanalda ziyaret edin mutlaka. Arkadaşlar zaten şu an yani rakipler çok kolay. Acayip kolay olduğu için yani acayip ileride zorlaşacak tabii. Şimdi kasacağız biraz biz Poyraz'la.
Arkadaşlar bir de yani biz iyi oynuyoruz Brawl Stars. O da
Evet arkadaşlar o da biraz etki ediyor. Arkadaşlar bir de ben size bir iki dakika hesabımı göstereyim. Şöyle dev bir hesabım var. Sadece 3 karakteri eksik olan bir hesabım var. Yani diğer tüm karakterlerim full. Carl'ın maksimum seviye, Jess'in maksimum seviye. Yani böyle acayip iyi bir şeyim var. Hesabım var arkadaşlar. Ve sadece şunlar eksik. Rate bir de bu da var arkadaşlar. Bu karakterin tanıtım videosunu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi devam edelim hızlıca.
Bir de kaç Brawl Stars oynuyorsanız kaç karakteriniz varsa aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, onları yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de Poyraz'ın kanalında benimle birlikte Poyraz'ın kanalında Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız bu videoya 100 like atın ve Poyraz'ın kanalında oynayalım bir kere de arkadaşlar. Hadi yaparsınız siz. Size güveniyorum.
Arkadaşlar ben de size güveniyorum. 100 like atarsanız ya hatta yarın bile yani çok hızlı atarsanız bile çok hızlı yaparız.
Evet arkadaşlar, yani direkt çok güzel video gelebilir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde atabiliriz yani. Şimdi abicim. Poyraz, sormak istediğim bir şey var mı takipçilerime?
Yani bence Enes'in kanalı güzel. Roblox falan çekiyor. Bence yani abone olun. Yani.
Ve arkadaşlar ikinci elimizde hemen kolayca bitirdik. Poyraz, bir de savaş topu oynamaya ne dersin kanka?
Aynen, onda biz çok iyi kasıyoruz.
<laughs> Evet. Ben şuradan bir El Primo'yu hemen alayım. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Is here. Hadi bakalım. Hayır hayır, çifteye girdik tamam. Hayır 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 hayır. Savaş topuna aynen. Geç. Hadi bakalım. Başladık. Arkadaş
Enes sen istiyorsan sağdan git, ben soldan giderim zaten.
olur. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın güncellemesini beğenenler yorumlara güzel yazsınlar. Bakalım yeni güncellemeyi herkes sevdirdi mi? Poyraz. Buradayım. Buradayım.
Ah, ne diyordum ya?
Oha.
O çok iyi attı bu arada.
Glitch mi?
İyi attı yani.
Hı. Ha, ben birinciyi aldım abi, sıkıntı yok. Devamını getiririz zaten. Of.
Buradayım. Bir şey olmaz.
Ya ne yapıyorsun?
Ya bunlar bilmiyor ki oynamayı.
Ah. Oğlum bize gelene bak, bir de rakiplerin takıma bak ya. Duvarla verkaç falan yapıyor oğlum bu.
Abiş bak.
Poyraz de.
Abiş bak bana.
O bende.
Adamım. Of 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 of. Vurmam lazım.
Abi sen bana da bir video yapabilir misin? Gerçekten çok güzel bir video.
Arkadaşlar çok iyi gidiyor şu an. Acayip. Ah be, orada ölmesi. Tamam, girdim şuraya.
Tamam Enes, ölürsen sıkıntı yok. Deyim.
Ben sana salıyorum şuraya. Poyraz sende.
Tamam, sen ileri geç, ben sana ara pası vereceğim.
Yine söylüyorum arkadaşlar, Poyraz'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Ile olay mı sandın? Abi çok sıkıntı sende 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 sende. Benim 68 canım var ve öldüm. Abi çok kötü şu an, acayip iyi oynuyorlar ve süre de bitecek.
Şu an sıkıntı vardı çok büyük.
Evet, acayip büyük sıkıntı ve çok iyi oynuyorlar.
Ve saniyemiz de az.
Evet, saniyemizde. Oğlum nefes alamıyoruz lan. Hayır.
İkide bir
Hayır ya, hayır.
şey yapmıyor ki.
Tamam abi, ben bunun bir yolunu bulacağım. Hadi diğer maça geçelim. Anda yeni maça girdik arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi biz onu yeneceğiz. Bu da yüksek kupalı arkadaşlar. Biraz da olsun. Yeneceğiz bir şekilde.
Arkadaşlar ben direkt savunmaya geçeceğim.
Aynen, Poyraz zaten arkadaşlar yani gerçek futbolda Poyraz'la ikimiz aynı takıma koymak biraz büyük bir suç aslında.
Yani arkadaşlar Enes de çok iyi oynuyor. Bir gün hatta
Poyraz da acayip oynuyor.
istiyorsanız bir gün canlı böyle bir futbol maçı çekebiliriz.
Aynen. Buluştuğumuz bir gün. Arkadaşlar bu arada benim ekranımdan izliyorsunuz şu an. Poyraz'ın ekranına belki sonra geçebiliriz ama şimdi geçemeyeceğiz. O yüzden de biraz sıkıntı var. Poyraz. Buradayım. Ya ben sana atacaktım.
Tamam sakin, ben şuraya ulti attım.
Tamam aldık onu.
Of.
Ben aldım bunu. Hadi be, hadi Poyraz sen de. Ah be, ileri vurmasaydın keşke. Hadi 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 hadi, hadi. Vur vur vur. <laughs> Vur onu.
Sen de tamam.
Gol. Yes be. 1-1 tamam.
Tam şu
Ah, sıkıntı biraz. Bayağı iyi oynuyorlar. Oğlum neden hepsi bu kadar iyi oynuyor ya?
bunlar bende sıkıntı yok hiç.
Poyraz geri geri.
Bir saniye. Al.
Ya bıraksana. Sana demedim Poyraz, adama dedim.
İşte oynamıyorlar. Biliyorum biliyorum. Bizim takım güzel oynamıyor.
Hadi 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 hadi, hadi. Vur vur vur. Senin vuracağım.
Nereye vurdu?
Şaka mı bu çocuk? Bu çocuk beni delirtmek için dünyaya gelmiş. Hadi Poyraz son atak. Poyraz son atak. Hadi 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 hadi. İlerideyiz ilerideyiz. Alacağız oğlum bu maçı. Alacağız. Hadi be hadi be hadi be hadi be lütfen. Lütfen alalım topu. Poyraz bizi alırsa top garanti yendik bu arada. Tamam beni koruyun beni koruyun. Çok. Poyraz gel beni koru. Poyraz lütfen. Of çok önemli çok önemli. Poyraz beni koru beni koru beni koru.
Buradayım.
Koş koş ilerle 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 Poyraz ilerlesene. Sen de. Vur ultinle.
Anne.
Ya şaka mısın? Dikkat dikkat ultisi var. Benim de ultim var. Ama sen de Vinicius. Güzel. Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu çocuk şey çıktı ya. George çıktı arkadaşlar bu çocuk. <laughs>
Berabere Enes ultim var benim.
Poyraz sen de. Bıraktım sana valla. Ultim.
Ya mısın?
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Yes be.
Son dakika.
<laughs> Yes. Ya nasıl yıldız oyuncu adam oldu?
Abi bir şey yapmadı ki o adam.
Evet bize zarar yaptırdı yani. Ne alaka?
<laughs> Saçma.
<laughs> Arkadaşlar acayip şey bu maçta.
Ya ben sana dedim gizli silahım bu.
<laughs> Arkadaşlar yeni elle görüşürüz. Hadi bay. Anında yeni el, yeni heyecan arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu elde yeneceğiz. Yine yeneceğiz arkadaşlar diyoruz ve maçımıza geçiyoruz. Şimdi ben aldım topu. Enes gidiyor. Beni koruyun gençler. Poyraz, Poyraz ileri çık kanka beni koru. Bıraktım sana. Helal lan sana. Ah be. Evet Mortis can sıkıntı ya. Oğlum adama bak. Elini kolunu sallaya sallaya geçiyor ya.
Abi nasıl bırakıyor? Yani nasıl bırakıyorsun ya? Bu da bilmiyor ki.
Oğlum zaten bize yani şansımız o kadar iyi ki. O yüzden böyle
Bu ne ya?
Uf, oğlum nasıl şeyler geliyor ya?
Maçı kazanacağız.
Poyraz. Bu maçı kaybedeceğiz değil mi Poyraz?
Evet.
%100 bu maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Bak %100 diyorum sana, bu maçı kaybedeceğiz. Yani başka bir türlü şeyi yok. Kurtuluşu yok. %100 bu maçı kaybedeceğiz abim. Hadi maça.
Kupa mı?
Ne?
Şu an maçı kaybedeceğiz.
Aynen, bence de maçı kaybedeceğiz. Bu arada arkadaşlar hiç merak ettiniz mi benim ismimin neden Enes Kagan olduğunu? Ben yani şimdi Enes Kan yapacaktım ismimi Poyraz. Benim canım daha fazla kanka biraz. Nasıl çakıyor? <laughs> Çak diyor. <laughs> Yes çak. <laughs> Tövbe tövbe. Dönmez ya. Helal. 2-0 adam olacaksın. Poyraz. 2 dakika durduruyoruz. Anda yine gidiyoruz kankam.
Değilmiş.
Hadi bakalım. Bam bam bam. Yine adamları pataklayacağız arkadaşlar. Ve dünya birincisi var şurada arkadaşlar. Ondan biraz korktum arkadaşlar. Arkadaşlar hayırlı olsun. Hayırlı anın.
Arkadaşlar bu arada biraz önce maça girmiştik. Biz yargı dağıttık bu arada.
Aynen arkadaşlar. Az önce dünya ikincilerine meydan okuduk. Ve şu an yani benim dünya 722.si olmama rağmen. Çüş! <laughs>
Ne oluyor?
Ya yuh ya. Böyle beleşçilik olmaz ya.
Abi sen şunu bir kontrol edebilir misin?
Bu arada sırf beleş yaptım.
Aynen hep beleş yani. Oğlum 6 kupa 6 kupa yeniliyoruz lan. Sessiz olun.
Ben de basayım.
Biz de Renayk'ın orijinal DS'de yaşıyoruz holding. Vakti gelince saldırırız rating. Online online. Babalar online kara parana gider. Gel bakalım aslan parçası. Online online. Babalar online kara parana gider. Poyraz.
Efendim.
O zaman son elimize girip video son elimize de girip videoyu kapatıyoruz değil mi kanka?
Evet.
Hadi girelim son elimize arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi güzel videoların devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun başındaki duyuruyu bir daha hatırlatıyorum size. Poyraz'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Yani çok güzel içerikleri var Poyraz'ın da. Komik içerikleri var daha çok böyle. Çok komik şeyler yapıyor Poyraz kanalında.
Sen nasıl?
Bu arada Poyraz hem şeyle hem Galatasaraylı hem de Göztepe'li. Ben de anlamıyorum Poyraz'ı.
Kanka o
Budur.
Televizyonu açar mısın?
Of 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 of. Saldım sana.
Rica etsem.
Sen Shelly miydin?
Evet.
Ben seni bol sanıyorum.
Ah,
Ya.
evet. Evet, evet. O bende. Aa!
Almamız lazım, almamız lazım. Çok sıkıntı, ver bana. Ver bana Poyraz. Çıktım, çıktım, çıktım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Gel ben seni koruyayım, gel.
Onu saymana sar. Bir de kucağına al sen kendine al.
Al sen de.
Hadi.
Ah be.
Al sana, al, bende yok.
Hadi at onu. Ya onu da atamadı.
Olmuyor. Anneciğim seni çok merak ettim. Merak ettim. Bir dakika. Bakıyorum şuraya.
Poyraz ulti ulti ulti. Hayır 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 hayır. <laughs>
İşte burada.
Enes.
Efendim.
Son eldi değil mi bu?
Aynen. Arkadaşlar son elimizde bitmek üzere. 1-0'lık üstünlüğümüz var şu an. Poyraz Poyraz Poyraz. Gel buradayım buradayım buradayım. Son dakikayı yemeyiz abi. Ya son dakikayı yemeyiz ama ya.
Mama.
Sen de sen de sen de. İmkansız, imkansız yok.
Tamam.
Korona. Adam koronaymış lan, kendi itiraf ediyor. Nereden biliyorsun? Ya hayır ya. Of. Hayır, imkansız bu. İmkansız, imkansız. Hadi be Hayır. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Sizleri çok ama çok çok seviyorum arkadaşlar.
Peki yapayım mı?
Bunu asla unutmayın. Birlikte çektiğimiz videolar çok güzel. Poyraz'la da video gelmesini istiyorsanız 100 like'a atıyorsunuz ve yorumlara da yardırıyorsunuz. Bugünün sorusunu da zaten size söyledim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.